Türk televizyonlarının sevilen ismi Kıvanç Tatlıtuğ, oğlu Kurt Efe ile paylaştığı yeni fotoğrafıyla sosyal medyada gündem oldu. Bir süredir ekranlardan uzak olan oyuncu, geçtiğimiz aylarda ailesiyle birlikte Londra'ya aşçılık eğitimi almak için gitmişti. Tatlıtuğ, Londra'daki anılarını Türkiye'ye döner dönmez takipçileriyle paylaşmaya devam ediyor. Tatlıtuğ'un oğlu Kurt Efe ile Londra'da bir metro istasyonunda çekilen fotoğrafı sosyal medyada büyük ilgi gördü. Yakışıklı oyuncunun, 2 yaşındaki oğluyla verdiği bu doğal poz, hayranlarından, "En karizmatik baba oğul" yorumlarını aldı. Oğlunun babasına olan benzerliği de dikkat çeken bir diğer detay oldu. 2016 yılında stil danışmanı Başak Dizer ile evlenen Kıvanç Tatlıtuğ, 2022 yılında baba olmuş ve oğlu Kurt Efe'yi kucağına almıştı. Özel hayatını gözlerden uzak yaşamayı tercih eden ünlü çift, Londra'ya taşınarak bu tercihlerine sadık kalmıştı. Tatlıtuğ, baba olmanın hayatını nasıl değiştirdiğini ise şu sözlerle ifade etmişti. "Evlat sahibi olmak bambaşka bir duygu. Onun gelişimini izlerken biz de büyüyoruz. Bazen gözlerim dolarak, bazen de tebessüm ederek onun büyümesini izliyorum. Allah tüm evlatların yolunu açık etsin." Uzun süredir ekranlardan uzak olan Kıvanç Tatlıtuğ'un bu süreçte yeni projeler için hazırlık yaptığı söylentileri de gündemde. Hayranları, ünlü oyuncunun hem beyaz perdede hem de televizyon ekranlarında tekrar boy göstermesini sabırsızlıkla bekliyor. Bu son fotoğraf, Kıvanç Tatlıtuğ'un ailesine olan sevgisini bir kez daha gözler önüne sererken, hayranları da bu doğal ve samimi kareyi uzun süre konuşacağa benziyor.